İstiyor musun? Yakala.
Hayır!
Tik tik tak.
Kesinlikle mükemmel. Bombalarım beni asla yanıltmaz. Nasıl yanıltsınlar ki? Onları ben yarattım. Şuraya küçük bir düğüm ve Profesör Gorski'den bugünlük bu kadar.
Ebedi hayat benim. Sadece benim. <laughs> Evet.
Şuna bak. Yılan onu ısırmadı. Hah? Hatter onu hapsedemedi. Acele edin efendim. Acele edin.
Mükemmel. Zamanı durduran kötü adamım geçmişi değiştirdi. Ve Profesör Gorski ele geçirdiklerimin ilki olacak. Tik tak, tarihi yeniden yazabilir. Ve işini bitirdiğinde Matt Hatter'ın yaptıklarının tamamı çöpe gitmiş olacak.
Geciktim, geciktim, çok geciktim. Geliyorum, özür dilerim. Geliyorum.
Baba, neler oluyor? Kapılar neden hala kapalı?
Oo, dün gece koronet saatlerini ileri almayı unutmuşum. Bir saat gerideyim. Yoksa ileride mi? Matt, sen filmi tak. Ben yerlerini göstereyim. Sakin olmalıyım. Gösteri zamanı.
Merhaba Marlin. Scorpiatron üçlemesi. Cyborg her zaman iki kez ısırır. En az 6 kere izledim. Ama yedinciyi de izlerim. Bekle Marlin. Bu Roxy.
Matt, Kumlar Denizi'nde sana ihtiyacımız var. 5 dakikadan beri.
Ama ben...
Hemen Matt.
Tamam. Bu iş sana kaldı Marlin.
Anlaşılan sirk şehri terk etmiş. Hem de uzun zaman önce. Bu çok tuhaf. Roxio Gomez.
Acele et. Matt. Acele et.
Rox, sorun nedir? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Efendimiz seni çağırıyor.
Efendi mi? Ne efendisi?
İşte karşınızdayım. Elbette karanlığın prensi.
Namı diğer Kont Zehir. Anladım. Filmi görmüştüm. Seni canavar. Roxy'ye ne yaptın böyle?
O kız çocuğu benim kontrolüm altında. Ve sen de ne kadar ikna edici olduğumu şimdi göreceksin.
Ha? Aa. Buna çok güvenme Kont.
Ha, cesursun ama yine de bir çocuksun.
Ha? Aa,
Vampirlerin prensine uygun değilsin sen.
Ben daha ısınıyorum.
Ben de öyle.
Ah.
Aa.
Hı? Aa, aa, ama sen hile yapıyorsun. Takma dişlerini fırlatmalar falan.
Sessiz ol Hatter. Korkunun kokusunu alabiliyorum. Acını da hissedebiliyorum. Birini kaybetmenin vermiş olduğu acıyı.
Ah.
Matt, vampire karşı koymalısın.
Ah.
Güçlü ol. Arkadaşların için, benim için.
Ah.
Nedir bu? Bir nevi kandırmaca mı?
Harika oldu. Hatter bu defa yenilecek. Hatter bu defa...
Zaman vampirimin aleyhine işliyor. Güneş doğmadan önce görevini tamamlaması şart.
Yoksa kontun işi bitmiş olacak.
Bumerang dişlerim. Onları hemen bana geri getir.
Ah. Nasıl isterseniz.
Şimdi de diz çök bakalım ama... Lord Tenerok'un önünde.
Ya tabii. Tabut nefesli.
Bu bana engel olur mu sanıyorsun? Seni ahmak çocuk.
Çok boş konuşuyorsun. Göreceğiz.
Bizim zehirli yılanın kepek sorunu var herhalde. Yılanları deri değiştiriyor.
Pekala, harekete geçelim.
Ama bu defa dikkatli ol Matt. Medusa'yı hafife alırsan iyi olmaz.
Evet, olsa olsa aksiyon figürü kıyafetime çamur bulaşır o kadar.
Arkadaşlar, ben mi delirdim yoksa girdiğimiz kapı yok mu oldu?
Kusur.
Hemen gidelim buradan. Çoklu görüşe geçiyorum. Dikkat edin.
Dönen kobra!
Hemen çıkalım buradan.
Matt, dikkat et.
Acele edin arkadaşlar. Bu çok önemli. Jet akımımı kullanın. Sağa yatın. Aa! Oh. Ah. Bu sefer de kıl payı kurtulduk. Kanatlarım yırtıldı.
Benimkiler de.
Gerçekten de son anda kurtulmuşuz. <laughs> Bu lava çok... Lava mı? Tabii ya.
Ne?
Lava eriyik taştır ve Medusa da insanları taşa çeviriyor.
<laughs> Çamur.
Diyorum ki belki de lava havuzuna bir dalarsa bunu tekrardan yapar ve gücünü geri kazanır.
Onu durdurmalıyız.
Hem de hemen.
Hemen eğilin. Kıl payı kurtulduk. Herkes iyi mi?
Gözümün önünde yıldızlar kayıyor.
Merlin nerede peki?
Bir sis bulutunun ardından kayboldu. Ama Tenerok sayesinde nerede olduğunu biliyoruz. Matt, Roxy, dolunaylar aynı hizaya gelecek. Merlin onların birleşik gücünü kullanıp taşları ateşleyecek.
Ona vaktinde yetişsek bile Merlin'in kalkanını geçemeyiz. Planımızda bir değişiklik var mı?
Olabilir.
Meg. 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 Oh, olamaz. Nerede bu? Ne yaptım ben?
Harry, yardım et. Beni çıkart buradan.
Meg.
Bu artık hiç komik değil.
Oh, Meg.
Aylar neredeyse aynı hizaya geldi. Son çok yaklaştı. Şimdi başlıyor.
Lava asansörü. Tapınak Dağı'na en hızlı böyle gideriz. Bunu halledebileceğimizden emin misin?
Hayır ama yarım plan sıfır plandan daha iyidir, değil mi?
Hey! Göründüğümden çok daha fazla korkuyorum.
Bir daha düşündüm de aslında tam bir planımız var.
Harika. Acele et Gomez.
Geldim, geldim.
Dakikalar kaldı Crow. Aynaların aynı hizaya gelip çoklu evrenin çökmesine dakikalar kaldı.
O zaman siz de terk edilmiş ve üzerinde hiç insan yaşamayan bir alanı yöneteceksiniz. Tıpkı bunun gibi.
Roxy, yürümeye devam.
Bakın. Çok geç kaldık.
Sonunda ateşleme ve harabeler bölgesi de yok oluyor.